T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doya Doya Moda yarışmasının jüri koltuğunda oturan Gülşah Saraçoğlu, Instagram hesabından paylaştığı pozlarla çok konuşuldu. Transparan detayları dikkat çekti. otuz dokuz yaşındaki modacı, Instagram hesabından yaptığı paylaşımla beğenileri topladı. Sırt dekolteli yedi pozunu paylaşan Saraçoğlu'nun kıyafetlerindeki transparan detayı çok beğenildi. Birçok ünlü isme kıyafet tasarlayan Saraçoğlu, daha önce de kısık dekolteli kıyafetiyle gündeme gelmişti. İstediğiniz gibi vurabilirsiniz Saraçoğlu'nun paylaşımına, ay ne kadar müsait bir sırt, İstediğiniz gibi vurabilirsiniz notunu düştü. İşte Gülşah Saraçoğlu'nun sırt dekolteli transparan kıyafetleriyle verdiği pozlar, kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog'te.